Merhaba arkadaşlar, ben Wolf Team'den SirriBaron. TabiTeam klanında mevcudum ve e, beklenen finale geldik. Hangi finale diye soruyorsanız hepiniz biliyorsunuz. Ve karşınızda evet, evet X yedi mouse'u. Yapmanız gereken şunlar. Bir, e, TabiTeam Wolf Team kanalına abone olmak. Arkadaşlarınızdan birkaçını abone etmek, isimlerini yazarak. Üçüncüsü, çek çekilişe katıldığınız andan itibaren bir de çarınızın ismini. Katılan, hani kaybeden arkadaşlarımıza nacizane olarak küçük de olsa sandık vesaire bir şeyler atmayı düşünüyoruz. Ve yanına da Legend of Legends mouse'un petini de veriyorum. Gerçi biraz canım acıyacak ama olsun. Bayağı bir eskiden beri bendeydi. Onun dışında ikisini yollayacağız. otuz altı bin nakit için birçok yorumlar alıyoruz. Onu da söyleyeyim. Hani yakın zamanda yapacağız ama bize, bize de biraz zaman lazım. Onun dışında tüm abonelerimiz, takipçilerimiz TabiTeam ailesindendir. Hani hepinizin ayrı ayrı bir yorumları beni mutlu ve mest ediyor. İyi ki varsınız. İyi ki TabiTeam ailesindensiniz. Sizleri çok seviyoruz. Biraz daha destek, biraz daha like, her şey daha da iyiye getirecek. otuz altı bin nakitimiz mouse'umuzu verdikten sonra olacak. Onun dışında katılan tüm bu etkinliğe arkadaşlarımızın katılan hepsini diyorum, bakın hepsine, kazanamasa da bilen nacizane olarak sandık, şans kutusu vesaire öyle küçük çapta bir hediyeler yollamayacağız. Katılıp yorumlarınızı yazarsınız. Oyundaki isminiz ve katıldığı arkadaşlarınızın ismini yazarsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum ve mutlu edersiniz. Herkes kendine iyi baksın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. İyi ki varsınız. TabiTeam ailesi.